Bilgisayar oyunundan etkilenip oynadığı karakterin kimliğine bürünen, sokakta önüne çıkanlara satır ve bıçakla saldıran zanlı 5 kişiyi yaralamıştı. Eskişehir'de geçen Ağustos ayında düzenlenen saldırıya ilişkin iddianame tamamlandı. Psikolojik tedavi gördüğünü, saldırıdan hemen önce kullandığı ilaçları bıraktığını anlatan sanık için 108 yıl hapis cezası isteniyor.
Saldırıyı yurt dışından biriyle planladığını anlattı. Bomba yapmak istediğini ama malzeme bulamadığını öne sürdü. Eskişehir'de 12 Ağustos günü üstünde internetten aldığı bir oyun karakterinin kıyafetleriyle dehşet saçtı 19 yaşındaki saldırgan satır ve bıçakla 5 kişiyi yaraladı. O anlarda sosyal medyadan canlı yayındaydı. Kısa sürede yakalanıp tutuklanan saldırganla ilgili iddianame hazırlandı. 37 sayfalık iddianamede sanığın tasarlayarak öldürmeye teşebbüsten 100, halk arasında korku ve panik oluşturmak amacıyla tehdit suçundan da 8 olmak üzere toplam 108 yıl hapsi istendi. Sanık ifadesinde saldırıyı internette tanıştığı Doğu Avrupa kökenli bir kişiyle planladığını söyledi. Öncesinde bomba yapmaya çalıştığını itiraf etti. Patlayıcı yapabileceğim malzeme temin edemedim. Ayrıca evde tehlikeli olacağı düşüncesiyle yapmadım dedi. Saldırıdan 7-8 ay önce psikolojik tedavi gördüğünü ancak kullandığı ilacı bıraktığını anlatan sanık herhangi bir terör örgütüyle iletişiminin olmadığını, pişmanlık duyduğunu öne sürdü. Sanığın saldırı öncesi aramalarının ortaya çıkmaması için bilgisayarını temizleyip format attığı belirlendi. Siber polisi cinayetin cezası kaç yıl ve annenizin mutfağında bomba yapımı gibi aramalar yaptığını tespit etti. Sosyal medyada geçmişte farklı ülkelerde düzenlenen saldırıları beğenip yorumlar yaptığı ortaya çıktı. Onlardan biri de 2011 yılında Norveç'te 77 kişinin öldüğü saldırıydı.
Yasin, Yasin.